Bu da ne ola ki alem, hepinize merhaba. Şimdi bebişle yani Çağbulut'la dışarı çıkarken ne yapıyorum? Onları birazcık vloglayayım dedim. Güzel olur hem diye düşündüm. Hem de dışarı çıkmak isteyen aileler için işte ne alıyorum, ne yapıyorum falan filan. Onları çantamda gösteririm. Hem de çıkışımızın nasıl olduğunu, dışarıda nasıl geziyoruz onları gösteririm. Tabii ilk olarak onu giydirdim. Böyle hazır. Sonra bir emzireceğim. Ondan sonra çıkacağız dışarı. Altını değiştirdik. Tabii birazcık mızlanıyor. Videoya ara vereyim. Onu susturayım. Ondan sonra devam edelim. Değil mi anneciğim? <laughs> Bir tane battaniye. Kalın battaniye. Olmazsa olmaz tabii ki yedek kıyafetler. Böyle alt ve üst almışım ben. Bunlar hep neredeyse duruyor. Hiç ihtiyaç duymadım. İç olarak şöyle uzun kollu bir şey koymuşum. Tulum koymamışım. Birazdan tulumu da koyarım. Yine böyle bir iç koymuşum. Çorap koymuşum. Bunlar hep çantada duruyor böyle stabil olarak. Ondan sonra emzirme önlüğüm var. Bunu hiç kullanmadım şu ana kadar. Çünkü her gittiğim yerde emzirme odası vardı. Sonra şurada ıslak mendil var. Burada alt açma var. Tek kullanımlık alt açma. Daha doğrusu bu tek kullanımlık alt açma değil. Doğum yaptığım zaman hasta bezleri vardı böyle alta sermeye. Onlardan istemişti hastane. Fazladan arttı. Zaten aynı işlevi gördüğü için ben de şimdi onlara geçtim. Tabii ki de olmazsa olmaz bezlerimiz. Birkaç tane bez koyuyorum böyle. Burası bu kadar. Burada ne var ki? Daha sonra cığıma. Şöyle genel olarak bunlar benim ihtiyaçlarım. İşte göğüs petleri falan. Burada yine yedek önlük almışım. Niye her şeyi her yere koymuşum onu da bilmiyorum. Burada yine ne var? <laughs> Çorap ve eldiven. Bunlar da bayağı küçüklükten kalmış. Bak bunları hiç çıkarmamışım. Burada ağız mendili var. Bir tane daha ağız mendili koymam lazım. Burada ağrı kesici koymuşum kendime. Şu da bunu daha şeye koymadık. Arabaya koymadık ama bu da biberonu sıcak tutuyormuş. Isı koruyucuymuş. USB kablolu. Bunu daha hiç denemedim. Abimlerdeymiş bu. Abimler de bize verdiler. Bunu deneyeceğim. Sonra gelelim. Şimdi aslında Semih dedi. Bunu powerbank olunca yanında powerbank'e de bağlayıp öyle ısısını stabil tutuyormuş. Hani böyle çok sıcak tutmuyormuş ama stabil şekilde tutabilir. Daha sonra aslında Çağbulut emziriyorum ama hani emzirme odası olmazsa ya da çok huysuzlanırsa falan mama da veriyorum. O yüzden hazır böyle onun ölçekleriyle ayarladığım böyle ölçek kutusuna koydum. 3 tane, yani 3 kere içebilir. Bir de böyle sıcak su koydum. Bunun içine koyacağım ve çantaya atacağım. Zaten çantanın içinde de ısı koruyucu var şurada. Şöyle Görünüyor mu bilmiyorum da şöyle. Onun içine koyuyorum. Bayağı uzun süre gidiyor yani. Ya da dışarıda herhangi bir yerden işte Popeyes'tan atıyorum, Burger King'den falan sıcak su istiyorum. Çok da çekinmiyorum öyle. Sonracığıma ne var şurada? Yedek emziğimiz duruyor. Bir de olmazsa olmaz tabii ki dezenfektan. Bu kadar. Ben başka bir şey almıyorum yanıma. Bir de battaniyeler falan var. Onları da birazdan gösteririm. Zaten çıkmaya yakın. <laughs> Oğluşum da hazır. Bu montu 2-3 kere giyebildi. Yaz geliyor ya. Çok mutsuzum. Sonra da zaten yaz gelecek. Büyüyecek. Olmayacak üstüne. <laughs> Şapşal. Seni şapşal, seni şapşal seni. Seni şapşal seni. Seni şapşal. Şimdi arabaya binince zaten hemen uyuyacak. Çok seviyor arabayı. Ne oldu annem? Gidiyor muyuz gezmelere? Anladın mı sen gezmeye gideceğimizi? Ay, gezmeye gidecekmiş benim oğluşum. Ay. Evet. Evet anneciğim. Hadi al bakalım bunu. Gidelim gezmeye. Bebek arabasının şu kadar olması kadar güzel bir şey yok gerçekten. Puset kadar şu anda. Açarken de zaten inerken arabadan falan göstereceğim. Çok güzel ya. Vallahi çok iyi. Şimdi gidiyoruz. İndik, arabaya bineceğiz değil mi anneciğim? Hop Allah.
Ne tarafa oturacağım?
Bu tarafa oturacağım. Böcek. Binelim mi arabaya artık? Arabayı da böyle koyduk. Ben buraya oturacağım. Arkaya artık oturduğum için. Of. Allah. Şimdi orayı yerleştireyim ben onu. Oturdu bu çocuk da ya. Bu çocuk da oturdu ya. Oturuyormuş artık bu çocuk. Kemerlerini bağlayalım mı bu çocuğun artık biz? Mamiş göz. Mamiş göz. Aa. Evet. Gidiyoruz, gezmelere gidiyoruz ya. Annesinin kuzusu.
Ne?
Minik kuzusu. Evet anneciğim. Bu arada Çağ 2 ay 9 günlükmüş. Ben bunları hiç aklımda tutamıyorum. Ama insanların böyle TikTok'ta falan görüyorum videolarını. İşte seninki kaç aylık, seninki kaç günlük falan. İnsanlar hani 3 yaşına gelmiş çocuğun ya da 4 yaşına gelmiş, 5 yaşına gelmiş. Hala senin çocuğun kaç yaşında? 65 aylık. Hı? Niye 65 aylık? Yani yaşını söylesene, çok garip geliyor. Ben daha şu 2 ayı 3 ayı bile aklımda neredeyse tutamayacağım. Utandığım için uygulama indirdim yani. Bir de şu aşı zamanları olduğu için çok garip geliyor. Düşünsenize istemeye gidiyoruz. Soruyorlar Çağ Bulut kaç yaşında? 300 aylık. Onun gibi bir şey oluyor. <laughs> Daha demin bunu hesaplamasını yaptım da Semih o yüzden bana gülüyor şu an. <laughs> Yoksa matematiğim o kadar iyi değil, kafamdan çarpamam 12 çarpı 25 diye.
<laughs> 25 yaşında evlenirse tabii. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Neden 2 aylık 3 aylık diye aklımda tutamıyorum. 25 çarpı 12'yi de aklımdan bir anda çarpamıyorsam eğer matematiğim çok iyi değil. O yüzden <laughs> ben aklımda tutamıyorum. Ama 65 aylık da demezsin be. Yani niye dersin ki 65 aylık diye? Yani niye? Bilmiyorum. Şimdi kapatınca Semih dedi ki kesin onun da bir sebebi vardır ve sen videoların altında linç yersin. <laughs> Bilmiyorum var mıdır yok mudur da. İnşallah yoktur. Bu arada biz otokoltuğu da aldık ama şimdilik bu yetiyor. O yüzden bunu kullanıyoruz. Şunu da geriye alsaymışım keşke ya. Almadım. Neyse birazdan alırım. Bu da yetiyor yani, gayet iyi. Bir de kısa mesafe olduğu için çok... <laughs> Nasıl emiyorsun öyle? Uyuyacak mı? Uyu hadi. Böyle çok oyalanmak istemiyor. Sanırım şu an daha küçük, dikkatini çok fazla dışarıya vermiyor. O yüzden ben onunla konuşsam bile yetiyor. Birazdan da uyur zaten. Arabada uyumayı çok seviyor. Oyuncağını almayı unutmuşuz, defterini. Bir tek ona bakıyordu falan. Ayağıyla şurada koyuyordum. Hışırtıyla böyle o hoşuna gidiyordu. Onun dışında arabada şu an keyfimiz yerinde ama pazartesi günü yani yarın Eskişehir'e gideceğiz. Onun da vlogunu çekmek istiyorum. O ilk uzun yolculuğumuz olacak. 3 saat falan sürüyor herhalde. Bakalım onda nasıl olacak? Ağlayacak mı? Ne yapacak? Ama çok sıkılacağını düşünmüyorum. Burada size göstereceğim diye biraz heyecanlanmışım. Aslında çok hızlı yapıyorum. Bir de çok rüzgar vardı. Çağ hiç sevmiyor rüzgarı. Biraz da onun için <laughs> heyecanlanmışım ama gerçekten çok kolay açılıyor. Bakın şimdi bak. Hop. Hop. Tık. Bitti bu kadar. Ve benim hani kol kuvvetim sıfırdır. Gerçekten hiç kuvvetli değilim. Ama ona rağmen çok rahat yapıyorum. Şu boyda uzattım mı tamamdır. Çok rahat oluyor. Sadece yanına böyle bir şeyler asamıyorsun ya da böyle altta taşımaya yerleri yok falan. O sıkıntılı. Onun dışında her şey iyi. LC Waikiki Outlet'e geldik bir şeyler buluruz diye ama hiçbir şey bulamadık. O yüzden şimdi gidiyoruz. Bu arada telif yediğim için arkadan seslendirme yaptım. Normalde konuşmuştum buralarda. Her seferinde bebek arabasıyla dışarıdan nasıl gözüküyorum çok merak ediyorum. Çünkü insanlar garip garip bakıyorlar. Çok mu garip duruyorum diye denedim. Dışarıda çok rüzgar var. O yüzden kapalı bir alışveriş merkezine gitmeye karar verdik. Kapalı bir alışveriş merkezine gideceğiz. Gideceğiz. Şimdi Sembol AVM'ye geldik. Çünkü kapalı burası. Diğer tarafta aşırı rüzgar vardı. Hadi biz neyse de çocuğa birazcık zor olacaktı. O yüzden biz de kapalı alışveriş merkezine gelmeyi tercih ettik. Gidiyoruz.
Niye benim rimel buralarıma değiyor? Kimsenin değmiyor da benim değiyor buralarıma. Sürekli temizlemek zorunda kalıyorum. Hangi rimeli kullanırsam kullanayım. Tamam.
Bakınca artık mama verelim dedik. Huysuzlanmaya başlamıştı çünkü. Emzirme odasına gitmedim. Neyse mama verdim. Evde emziririm dedim artık. Yemek yerken onu seyretmek çok hoşuma gidiyor. <laughs> Çok tatlı bir şey ya.
Merhaba. Şarkı söyleyelim. Tabii ki.
Sen görünmüyorsun ki.
Turuncu, mavi, kırmızı, yeşil. Mor. Hadi renkleri yakalayalım.
Hadi.
Tamam. Donma dansı. Yeşil. Başla. Ve don.
Bebek arabasında sadece ebebeye girdiğimizde çok fazla sıkılıyor yani. Çok fazla uyarıcı mı var bilmiyorum. Aşırı sıkılıyor. Kucağımıza alıyoruz. Çok dikkati dağılıyor. Böyle uyku modundan direkt çıkıyor.
Biz birazcık yemek yedik. Onları çok göstermek istemedim. Ondan sonracığıma dönüş yoluna geçtik. Bir de böyle LC Waikiki'dir, DeFacto'dur, H&M'dir onlara baktık. Aldığımız bir şey var. Yani bir tane şey var. Onu da gösteririm şimdi eve gidince. O kadar. Böyle alışveriş merkezi, özellikle kapalı alışveriş merkezleri beni aşırı yoruyor. Eşimi de çok yoruyor. Böyle gözlerimiz acıyor. O yüzden böyle açık böyle alışveriş merkezlerini daha çok seviyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, aslında biz online alışverişi çok daha fazla seviyoruz. Ama bir değişiklik olsun öyle çıkalım gezelim istedik. Başka da çünkü ne yapalım, öyle geziyoruz işte. Günün sonu hep burada bitiyor. Yatağın başında şimdi mama emiyor. Mama yiyor. Ben de duşa girdim ama makyajımı temizlemeden girmişim. O yüzden suratımdaki hiçbir makyaj çıkmadı. Aktı aksine. O yüzden size böyle görüşürüz diyeceğim. Aldığım şeyi çekmedim. Aldığım şeyi çekeyim, ondan sonra görüşürüz diyeyim. Ya da şimdi görüşürüz diyeyim. Bunu sona ekleyeyim. Kaşlarım inmiş.
Allah'ım, bu kadar da doğal bir insanla karşılaşamazsınız herhalde. <laughs> Tamam, neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daha farklı vloglar istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Bu vlogları beğeniyorsanız da yani devam edeceğim. Beğenmiyorsanız etmeyeceğim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Peki bunu günler sonra çekiyor olmam. <laughs> Bu ikisini almıştık. Onları çekmeyi unutmuşum. Eskişehir'e falan gittik geldik. Dedim ki madem öyle söylemişim çekeyim. Bunu almıştık sadece bu kadar. 55 liraymış ikisi. <laughs> Bakalım üzerinde nasıl olacak. Tekrar kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen var ya, alfadır alfa.